Hayatta başarılı olmak için hayata olan bakış açısının ne kadar etkili olduğunu bizzat yaşayarak gösteren başarılı örneklerden bir tanesi Acun Ilıcalı. Bu yüzden bugün onun hayatındaki en önemli kesitlerden oluşan birkaç noktayı sizin için bir araya getirdim. Sizlerle paylaşıyorum. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz bir video olur. Bence sıfırdan başlayıp belli bir noktaya gelmiş başarılı bir medya patronu veya iş adamı olarak değerlendireceğimiz Acun Ilıcalı'nın hayatından alabileceğimiz, hayata ve işe olan bakış açısından alabileceğimiz pek çok ders, ders bulunmakta. Bizim de hayata olan bakış açımızı pozitif yönde etkileyeceğini düşünüyorum. İyi seyirler.
Ben bir soru ekleyeceğim. Polyana'yım dediniz. Pollyanna hep bir mutludur ya.
Evet.
Yani hep mutludur. Peki soru şu, gerçekten mutlu musunuz?
Mutluyum çünkü e, halüsinasyon derecesinde polyanayım. Yani böyle her olayda böyle ya çok iyi olduğuyla geçiyorum. Artık yani ne olursa olsun ha, vardır bir hayır. E, mutlaka daha iyi bir şey olacak diye. Ama tabii bu polyanalı hayat çizgim de tamamladı. Yani başıma gelen çok kötü olaylardan sonra mesleki açıdan söylüyorum. Ee, özel hayattaki yani anne baba olaylarında onun telafisi olma ihtimali yok ama mesleki açıdan kötü olaylardan sonra hep böyle güzel şeyler olduğu için o polyanalımın karşılığını aldım. O da polyanalılık konusunda inancımı arttırdı. Her seferinde daha yükseldim. Artık Pollyanna'nın üst boyutunda bir şeyim yani diyorum size. Yani şöyle diyeyim, ne olursa olsun ya mutlaka bir hayır var, daha iyi bir şey olacak şeklinde. Öyle üç tane dört tane kıvrım var ki hayatımda. Bunların hepsi böyle çok negatif durup da pozitife döndüğü için. E, bu konuda biraz şöyle bakıyorum olaya. E, insan gerçekten iyi düşünürse ve kafasında güzel şeyler oluşturursa o mutluluğu mutsuzluktan da çıkarabilir. Hani kötü görünen durumda kendisine mutluluk alanı yaratabilir. Ben bunu e, çok yıllar önce de yaptığım için hani şu anda adamın parası pulu var, hali vakti yerinde, oradan konuşması güzel diye düşünmesin kimse. Çok zor günler yaşadım ben. Hani benim yaşadığım, e, bak şöyle söyleyeyim, e, kötü günlerin e, katsayısını ve e, derinliğini anlatamam. Yani yaşadığım böyle bir iki üç sene var. O üç senede yani şöyle anlatayım. Annemle babam rahmetli olmuş. İflas etmişim. Boşanmışım. Trafik kazası geçirmişim. Mumya gibi yatıyorum. Son durum bu. Bankadaki hesabım sıfır lira. sıfır nokta sıfır lira. Ee, üzerime olan hiçbir şey yok. Hepsini bir şekilde annemlerden sonra, rahmetlerden sonra ticarette bitirmişim. sıfır nokta sıfır lirayla mumya gibi yatarak hastanede e, böyle kalmış bir tipim yani. O noktadaydım ben işte bundan yıllar önce. O yüzden oraları da yaşamayı bildim. Orada bile o küçük mutluluklarla kendimi mutlu etmeye çalıştım. Varlıkla imtihan bölümünde e, hani Bilmiyorum şimdi aslında hani bu konuda da hani ben şuyum ben buyum deme şansım yok. Bana yakışacağını düşünmüyorum. Hani varlıkla imtihanım işte beni para değiştirmedi de ben artık işte insanlara şöyle yardım ediyorum böyle yardım ediyorum. Bunları konuşmak istemiyorum. Ama sadece hayata bakış açımı söyleyeyim. Hayata hiçbir zaman maddi pencereden bakmadım. Maddi pencereden bakıyor olsaydım zaten benim bu başarıya ulaşma şansım yoktu. Çünkü maddi pencereden baktığınız zaman risk almazsınız. Eğer olaya maddiyat gözüyle bakarsanız maddiyatta e, risk alıp ilerlemeniz gerektiği için o riski almazsınız zaten. Yani kaybederim korkusu olur. O zaman risk almadan stabil bir hayat yaşarsınız. Eğer hayata bakış açınız öyleyse. Benimkinde ben açıkçası her şeyi kaybedebilirim şeklinde bir hayat görüşüm oldu. Şöyle anlatayım yani daha iyi anlamanız için. Show T V'de ben ayrıldığım dönemde doksan milyon lira alacağım vardı. Ve yani normal yapımcı, çok önemli yapımcılarımızdan biri şu anda mesela üç milyon alacağı varken kanaldan ayrıldı gitti. Başka bir yapımcı beş milyonda gitti. Ben doksan milyona kadar Show T V'de kaldım. Bu toplam benim o zaman dört üç seneki bütün yaptığım e, emekti belki de. Hani ben üç senede doksan milyon yapabiliyordum. üç senelik emeğimi riske ediyordum. Hala o kanaldaydım. Bunu mesela akılla anlatma şansınız yok kimseye. Hani doksan milyon alacağım var, üç yıllık emeğin bütün hepsi bankaya borcum o zaman otuz beş milyon kırk milyon lira ve kanal batarsa düşünün o zaman beş sene birinci olmuşum, yine bir süre rica edeceğim tabii ki.
otuz saniye alayım ben.
Tamam. Yani şöyle bir durum var. E, kanal batsa o anda e, bırakın o zaman beş senedir altı senedir hep birinciyim. yedi sene birinci olmuş olacağım. yedi senenin sonrasında da eksi otuz milyon hayatıma devam edeceğim. İşin komik kanal battı. Ondan sonra T M S F el koydu. Yani öyle bir durum ki parayı alıp almayacağımız artık tamamen o zamanki kanalın finansal durumuyla alakalıydı. Bir kısım yüzde yüz alamazsın dedi. Bilmem ne. İnan o zaman bile çok rahattım. Çünkü Allah bir şekilde e, nasip eder. Ya da o paranın eğer kaybolması gerekiyorsa kaybolsun dedim. E, Allah yardım etti. Hani hiçbir alacağım da sonra kalmadı işte. O alacağımı zaten T V sekize yatırdım. Özellikle şunu söylemek istiyorum. E, yoklukla mücadeleyi bilen biri olarak yine altını çizeceğim. Onun ne olduğunu biliyorum. Hani buradaki mutsuzluğu çok e, mantıklı buluyorum. Çünkü insan kendi hayatını sürdürecek e, bir maddiyata sahip değilse mutsuz olabilir. Belli bir standartın üstünde hani bunu daha yukarılara taşımak için yüksek bir enerji harcamaya çalışmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Ya ben hani kendi açımdan söyleyeyim. Ben muhabirken Göktuğ vardı o zaman yanımda. İşte Esat Göktuğ, ben Murat Kosova. O zaman öyle bir dünyamız vardı. Ee, beraber çok mutlu günler geçiriyorduk. Ee, benim maaşım o zaman belki iki yüz dolardı, üç yüz dolardı şimdinin parası. İnanılmaz mutluydum.
Ve mutluluğum böyle zenginlik artınca mutluluğum arttı diye bir şey asla söz konusu değil. Hani iki tarafında görmüş çok insan olmadığı için bu konudaki tecrübelerimden yararlanmalarını istiyorum gençlerin. Böyle daha ünlü olayım daha mutlu olmayacaksın. Daha çok param olsun daha mutlu olmayacaksın. Ama belli bir standartın üstünü yakalaman lazım. Ondan sonra artık mutlu olacağın dünyanın peşinde gitmek lazım. Hani ben bugün, yani şimdiye kadar öyle yaptığım için de söylüyorum. Bir yerde on lira kazanacaksam, iki lira kazandığım yerde mutluysam orada kaldım. Ama sonra on lira değil, yüz lira kazandım. Yani Show T V'de ben program yaparken bir gün bir teklif geldi bana, reddederken kekeledim öyle söyleyeyim. Yani bu ne ya filan olduk artık. Aklınızın almayacağı teklif geldi. Fakat o teklifi kabul etmedim. Sonra o teklifi yapanlar zaten battı. Ben o batacak diye kabul etmedim değil. Ben mutluydum orada. Mutluluğumu risk etmek istemedim. Şimdi para kazanıp kazanmamak başka bir konu o anda. Ama mutluysam niye riske edeyim ki? Zaten mutluluk için para kazanmıyor muyuz? Baştan mutluysan daha çok kazanıp da mutluluğumu niye riske edeyim? Burada mühim olan iş hayatında en çok bu konuda tavsiyede bulunacağım. Yani böyle çok uzun, her zaman da anlatıyorum. Sağ olsunlar beni çok çağırıyorlar gidebildiğim zaman. Çok uzun böyle hedefler kendinize koymayın. Çünkü o hedefi şu anda zaten doğru koyamazsınız. Şu andaki tecrübeniz sizin doğru hedef koymanızı engeller. Hani on yıl sonrası için bir hedef koyarsınız ama doğru yerde değilsiniz ki. Bana hedef koy deseniz ben müdür olayım derdim muhabirken. Muhabirin hedefi ne olabilir? Müdür olmak. Şimdi yani Allah izin verirse hani dünyanın belki elli yerinde program yapacağım. Öyle bir hedefi düşünemezdim bile. O zaman doğru olan ne demek ki? O kadar uzun hedef koymamak lazım. İki, sürekli olarak mutluluğun peşine gitmek lazım. E, o çok doğru bir soru. Yani daha yani ben hatırlamıyorum bir paradan dolayı bir mutluluk yaşadığımı. Biz yine ayak tenisi oynuyorduk Emre Belözoğlu'yla. Ne bileyim Emre'yi e, teniste yendim. Onun mutluluğu başka bir şey de yok bende. Bir sağ yaptım, bir sol yaptım. Oradan oraya yatırdım kaldırdım. Koskoca milli takım kaptanı. En son kaybetti, bir de böyle itirazlar ediyor falan filan. Çok hoşuma gitti. O sahadaki itiraz halini gördüm. Benim için o anki mutluluk bambaşka bir mutluluk. Ya da ne bileyim eşimle beraber bir yere gittiğim zaman biz normal bir şey yediğimiz zaman çok mutlu oluyoruz zaten. Hani Şeyma'yla gidelim bir yerde böyle güzel bir baş başa e, iki lokma yemek yiyelim. O anda acayip bir mutluluk oluyor zaten. Aa, daha lüks yere gittiğim zaman daha mutlu olmuyorum ki. En lüks restorana götür beni, kasılıyorum zaten. Ne bileyim hani yüksek çok büyük tekneye binsem tekne boğuluyor. Yani Meksikalı e, arkadaşım, dostum Ricardo'nun tekneye gittik. Teknede asansör var. Ondan sonra Melisa'yı götürdük tekneye. Melisa şey diyor, bu kimin evi baba diyor. Yani öyle bir tekneden bahsediyoruz. İnanın hani o tekne içinde ben mutlu olmadım. Bir deniz uzak geldi, bir şey geldi, gemi gibi geldi. Hani o mutluluğu yaşayamadım. Yani insanların şunu çok iyi anlaması lazım. Bu tarafı çok iyi bilmedikleri için söyleyeyim. Mutluluğu kendiniz yaratın. Kendi dünyanızda mutluluğu yaratın. Yani o, o oradaki şartlarla mutluluğu yaratın. Ha, şartlar çok zorsa onu düzeltmek için bir çaba içerisinde olmak lazım tabii ki ama yani ben şahsi buradan gençlere mesajım. Hayatta maddi sebepten dolayı yönlerini hiçbir zaman değiştirmesinler. Ee, ana sebep bir şekilde mutluluk olsun. Ama tabii ki maddiyatta bir seviyenin üzerine çıkmak lazım. Orada yanlış anlaşılmak da istemem.